Sayın Cumhurbaşkanım, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli misafirler, hepinizi hürmetle selamlıyorum. MİLGEM projesinin beşinci İstanbul Fırkateyni'nin denize indirilmesiyle ilgili yapılacak törende ayrıca Pakistan MİLGEM üç gemisinin kaynak atılması programı münasebetiyle buradayız. Türkiye çok zor bir coğrafyada dünyanın siyasi, askeri ve ekonomik hatlarının kesişme noktasında önemli bir yerde. Bu bakımdan Türkiye'nin güçlü olmasını gerektiren bir coğrafi mecburiyet var. İkincisi, Türkiye binlerce yıllık bir tarihin, medeniyetin omuzlarına yüklemiş olduğu büyük sorumluluklarla, tarihi mesuliyetle karşı karşıya. Bu bakımdan önce yakın coğrafyasında komşularından başlamak üzere bütün dünyada Türkiye'ye yönelik büyük beklentiler var. Üçüncü önemli nokta ise yirminci yüzyılda kurulan, iki Dünya Savaşı sonrası kurulan dünyadaki uluslararası paradigma yirminci yüzyılın sonlarında aslında çöktü, nihayete erdi. yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreğinde dünyanın başta bölgemiz olmak üzere yeniden şekilleneceği, yeni paradigmalarla şekilleneceği bir tabloyla karşı karşıyayız. Bu tabloda Türkiye müstakil ve güçlü, başta dostlarını himaye eden, onlara sahip çıkan bir anlayışla hareket etmek mecburiyetinde.
Komutanım benden haber bekliyorlar, tamam mı? Ben işaret yaptım da çok verdim. Şimdi ona göre ben
İşte bütün bu üç kritik noktanın kesiştiği bir yerde Türkiye'nin güçlü olması gerekiyor. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yirmi yıldır Türkiye'nin büyük bir uyanış içerisinde olduğunu görüyoruz. Bunun ilk adımı Türkiye'nin kendisine bir özgüvenle bakabilmesi, kendisine ve geleceğine güvenle bakabilmesiydi. Çok şükür bunu aştık. Ekonomik gelişmelerle de beraber artık bugün Türkiye'nin savunma sanayi alanında da önce kendisini yerli ve milli teknolojilerle ve üretimle geliştirerek daha sonra da dostlarına da bu anlamda lojistik destek verebilecek bir noktaya geldiğini görüyoruz. Milli Savunma Bakanımız bahsettiler.
otuz yıldan fazla bir zamandır devam eden Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki Yukarı Karabağ sorunu otuz yılın sonunda nihayet Azerbaycan'ın yapmış olduğu bir hamleyle çözüldü. İşte bu hamlede Türkiye'nin aslında ona vermiş olduğu manevi destek çok önemliydi. Ama manevi desteğin dışında da son zamanlarda aslında harp paradigmalarını değiştiren Türkiye'nin savunma sanayi alanında yapmış olduğu adımların büyük faydalarını, etkilerini de görmüş oldular. Amerika Birleşik Devletleri'nin efsanevi Dışişleri Bakanı Kissinger'ın bir sözü vardır. Gücünüzün gölgesi masaya düşmedikçe masadan sonuç almanız mümkün değildir. İşte Türkiye sadece ekonomik anlamda değil, savunma sanayi alanında da gücünün gölgesinin masaya düştüğünü gördüğü, sadece kendimizin değil, dostlarımızın da bunu gördüğü bir noktadayız. İşte bunun somut bir misalini az sonra denizde mavi vatanla buluşturacağımız İstanbul Fırkateyni ile göreceğiz. Ben bu kıymetli eserin oluşmasında başta öncülük eden, liderlik eden Sayın Cumhurbaşkanımıza, emeği geçen bütün komutanlarımıza, mühendislerimize, işçilerimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Türkiye yüzde yetmişleri aşan bu yerlilik ve millilik oranını yüzde yüze yakın zamanda ulaştıracak bir kararlılığa sahiptir. Başta şehitlerimiz olmak üzere Türkiye'nin tam bağımsızlığı ve istikbal davasında mücadele eden, emek sarf eden gazilerimize ve vatan için mücadele eden herkese huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hepinizi hürmetle selamlıyorum.